Sizi Ankara'da gerçekleşen inanılmaz bir gala deneyimine götürüyorum. Şu an Mon Amour Night Club'dayız, yani bir pavyondayız. Ankara'nın en ünlü geceleri turistik bir pavyona gittik. İlk iki sezonu fırtınalar koparan Pavyon belgesel dizisinin üçüncü sezonu yayınlandı ve üçüncü sezon H B O Max'te yayına girdi ve üçüncü sezona özelde turistik bir pavyonda gala gerçekleşti.
Deniz, hoş geldin. Hoş bulduk.
Benim için inanılmaz anlardı çünkü ilk kez bir pavyona gidiyorum ve gerçekten çok güzel ve çok renkli bir yerdi. Galaya özel kokteyllerimizi içtikten ve ortamı keşfettikten sonra ise gece başlıyor. İlk olarak inanılmaz bir müzik ziyafeti gerçekleşiyor. Ardından dans gösterisiyle gece devam ediyor. Imperiye Uluslararası Dans Show'un inanılmaz dansçılarının gösterilerini izliyoruz ve gerçekten çok güzellerdi. Ardından gösterim başlıyor.
Pavyon'un üçüncü sezonuyla baş başa bırakmak istiyorum.
Pavyon belgeselini çekildiği yerde izlemek inanılmaz bir deneyimdi. Biz ilk iki bölümü izledik. İnanılmazdı. Çok hoşuma gitti.